Selamünaleyküm Car Sound Ambiyans takipçileri. Aracımız Opel Mokka. Bu araçlardan ilk yaptığımız araç bu zaten. Mokka grubunda. Bu aracımızda biz ambiyans aydınlatması yapmıştık. Daha önce sizlerle paylaştık bunu. İlk videonun bakış açısında ya yine aynı aracı paylaşıyor diye kimse düşünmesin. Bu aracımıza ses sistemi yaptık. Bu aracımızı önlere Alpine hoparlörlerimizi koyduk. Arka kapılarda da aynı şekilde Alpine'in hoparlörü var. 5 kanal bir tane Alpine amfimiz var. Bir de Alpine basımız var. Alpine baslarda bu serisinde hem kapalı kutu hem portlu kutu olarak kullanabiliyorsunuz. Bunun basında şöyle aslında göstereyim size, görün daha iyi. Kafanızda oluşur. Şuradaydı. Heh. Şimdi buradan 30 santim kapalı kutu. Şu kısmında kapağı var bunun, alt kısmında. O kapağı açtığınız zaman portlu da oluyor. Amfimizi de gözükmesin diyerek kendi halısının altına gizledik. Hiçbir şekilde amfi zarar da görmez. Gözükmüyor tabii ki. Haliyle adı üstünde gözükmemesi için yaptık onu da. Zaten hem amfi zarar görmez hem de kimse aklına bir şey getirmez. Isınır falan diye düşünmesin. O bölgede amfi ısınmaz. Şimdi aracın içerisine geçiyoruz. Biraz sesi en azından size bilgisini vereyim. Telifsiz müzik açtık. Telifsiz şu anki müziklerimiz YouTube'da. YouTube'da üzerinde. Hem de müzikte ışığı da ayarlayabiliyoruz. Şu an telifsiz müziklerimiz çalıyor arabamızda.
Çok iyi. Ön konsol tasarımı falan çok iyi.
Çok güzel yapmışlar. Konsol tasarımını ben çok beğendim. Hatta şuraya güneşlik bile koymuşlar ki giderken güneşten etkilenip LCD zarar şey yapmasın diye, parlamasın. Şimdi ne kadar mikrofonda <clears throat> sesleri yüklensek de şey yapsak da tabii ki dediğim gibi seste bir patlama oluşuyor mikrofondan haliyle ister istemez. Ama araç içerisinde müşterimiz de aynı şekilde araç içerisinde şu an çok kaliteli bir ses var haliyle. Ben hep söylerim, çok aşırı değil, çok kaliteli, çok düzgün bir ses dinlemek önemli olan. Hem dinlediğiniz müziği anlarsınız hem de dinlerken zevk alırsınız. Her tarafa arabanın zırıl zırıl ses yapmasındansa tizini, basını, orta sesini kaliteli bir şekilde almak için uğraşmak, kaliteli bir şekilde ses çıkması daha bence güzeldir. Müzik olarak da, ritim olarak da buradan ambiyanslarımızdan ritimlerini kısıp müziğe göre bir ritim ayarlayıp kullanabiliyorsunuz. Hem daha keyifli bir hale getirdik aracın içerisini şimdi. Gayet de hoş oldu. İsterseniz de tek renklerde kullanabilirsiniz. Buradan Bluetooth bağlantısı olduğu için Buradan değiştirebiliyorsunuz. Arkadaşlar bakayım, telifsizse biraz daha sesi açabiliriz. Belli olmaz çünkü telifsiz müzik deriz. Bence bu müzik telifli. <laughs> Hepinize hayırlı günler. Yeni araçlarda görüşmek üzere. Dediğim gibi arkadaşlar, bizde sadece ambiyans aydınlatması değil, ses sistemi, izolasyon, seramik uygulaması, multimedya, detay temizlik, ambiyans aydınlatması biliyorsunuz, otomatik bagaj, keyless go, bunlar araç üzerine yapılabilecek hemen hemen çoğu modifikasyon işlemlerini kendi bünyemizde bunları yapıyoruz.
Keyless otomatik bagaj.
Bunlar da sizlerle zaman zaman sürekli paylaşmaya çalışıyoruz. Çünkü bilginiz olsun en azından doğru yönlendirme tarafından. Bize yaptırmanız önemli değil tabii ki bunlarda. En azından kafanıza takılan bir şey olursa da bize DM üzerinden veya cep telefonlarımızdan ulaşıp size en azından doğru bilgilerle biz de yaptı dediğim gibi, başta da söylediğim gibi biz de yaptırmanız önemli değil. Doğru yerde doğru işlemler yapılması her zaman tercihimizdir. Hem aracınızın sağlıklı olmasından hem de maddi açıdan zarar görmemiş olursunuz. Car Sound'dan ben Kubilay Kestek. Sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Kamera arkasındaki kardeşim de Nuri Çakmak. <laughs> Sizlerle sürekli görüşemiyor o haliyle. Zaman zaman video başlangıçlarında oluyor sizlerle. Tabii ki kamera arkası biraz daha zor aslında. Editlemek falan buradan anlatmak kolaydır. Editlemek ve şeyleri engellemek, kötü olan bölümleri daha düzgün hale getirmek, sizlere sunmak daha zordur tabii ki. Her şeyin kendine göre bir zorluğu var.
Sağ ol kardeşim. Pof pofla beni. <laughs>
<laughs> Car Sound Ambiyans takipçileri, kendinize iyi bakın. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Sizlerle yeni yeni araçlarda birlikte olmak dileğiyle hepinize hayırlı günler. Görüşmek üzere.